Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. El evvelu Allah, vel ahiru Allah, vel zahiru Allah, vel batinu Allah, ve la na'budu fil kevni illallah. Bizleri Kur'an'ın gölgesinde bir araya getiren Rabbimize hamd ve senalar olsun. Her şeyin yegane sahibi, mutlak hakim ve hükümran olandır. O her şeyin tek sahibidir. Sözü geçen tek kudret O'dur. Onun bu alemde, diğer alemlerde, fiziki dünyalarda, metafiziki dünyada sadece ve sadece sözü geçerli olandır. O bir şeyin olmasını dilerse ona ol der, o şey oluverir. Her şey ona mahkumken o hakimlerin hakimidir. Onun hükmü her yerde icra olunur. Zira her şey ona boyun eğmiştir. O insanı kendine muhatap kabul edendir. Onu vahiy ile şereflendirendir. İnsanı yalnız bırakmayandır. Kendi ayakları üzerinde, kendi acziyeti içerisinde, kendi duygularının çevrelediği dünya içerisinde onu yalnız bırakmamıştır. O ona şah damarından daha yakın olduğunu beyan ederek rahmetini tecelli ettirdiğini beyan buyurmuştur. O Efendimiz, o sahibimiz, o bizim yegane mabudumuzdur. Biz ondan başka ilah tanımıyoruz. Biz ondan başka boyun eğecek, ram olacak bir kudret tanımıyoruz. Her nerede olursa olsun, hangi zaman diliminde olursa olsun hiç fark etmeyecektir. Biz onun kuluyuz ve öylece ona teslim olmuş olarak canımızı vereceğiz inşallah. Bizi Kur'an'la şereflendirmesi büyük bir nimettir. Bizi Kur'ansız bırakmaması, peygambersiz bırakmaması ilahi ikramından başka bir şey değildir. Rabbül Alemin'in bu ikramını yüreğimizin en derinliklerinde kabul etme nimetine erişmek durumundayız muhterem kardeşlerim. O açıdan Kur'an bizim hayat kılavuzumuz, Kur'an bizim hedef yolumuzu belirleyen yegane referanstır. Kur'an hayatımızın her alanına müdahale eder, hayatımızı dizayn etmede, hayatımızı inşa etmede dünyamızı inşa etmede geçerli olan tek anayasa, tek kanun, tek referanstır. Rabbimizden dileğimiz odur ki bizi asla ve asla kendisinden ve Kur'an'dan ayırmasın. Uhud Savaşı'nın özelliklerini incelemiştik geçen ayki konularımız içerisinde. Uhud'dan bahsetmiştik. Zira Uhud Kur'an-ı Kerim'in en çarpıcı sahnelerini bize sunarak insan algısının yanlışlıklarını, insan hedefinin yanlışlıklarını ya da buna karşın Allah'a ram olmanın çizdiği istikametli yolun güzelliklerini hatırlatıyordu bize. İnsan gerçeğini hatırlatıyordu bize. Tüm inancıyla, tüm hedefiyle, tüm sabrıyla zaaflarını da anlatıyordu. Acziyetini de hatırlatarak zor durumda kalınca hangi tehlikelerle karşı karşıya kalacağımızı bize hatırlatıyordu. İçimizde peygamber olsa bile kaçmaya teşebbüs edecek kadar aciz duruma düştüğümüzü hatırlatıyordu bizlere. Öyle ya, can tatlıydı. Canı koruma pahasına Allah Resulü'nün bulunduğu bir ortamda bile dönüp arkamıza bakma gereği duymadan kaçabileceğimizi hatırlatan Kur'an-ı Kerim, sürekli Rabbimizle rabıta halinde olmamızın gerekliliğini özellikle altını çizerek haykırmış oluyordu. İnsan gerçeği bu. İnsan kendi hatalarıyla, kendi kusurlarıyla, kendi acziyetiyle mutlaka ama mutlaka yüzleşmeliydi. Rahat ortamlarda, güllü gülistanlık bir yolda insanın kendi kusurlarıyla yüzleşmesi söz konusu bile değildir. Onun için sabır gerektiren acı durumlar, acı sahneler, acı imtihanlar, keskin yollar, badireli ve engebeli yollar kişinin karakteristik özelliğini ortaya koyacaktı. Onun Rabbine olan sadakatini sınayacaktı. Onun Allah'a olan imanının kriterlerini oluşturacaktı. Onun samimi olup olmadığını ortaya koyacaktı ve bunun üzerinden evrensel ilkelerin normları belirlenecekti. Bütün insanlığa savaşın, savaşın etik yapısının, savaş içerisinde Allah uğrunda verilen mücadelenin özellikleri onlar üzerinden bir bir sıralanacaktı. O açıdan Uhud önemliydi. O açıdan Uhud'un vereceği dersler vardı. O açıdan Uhud Savaşı peygamberin evrensel ilkeleri oluştururken kazanımlarını ortaya koyan acı bir tabloydu diyebiliriz. Rabbimizin razı olduğu hayat her zaman rahat bir şekilde gelip bize ulaşmaz. Acılar bazen teğet geçse de bazen bizi yüreğimizden vurur. Acı verir. Ama acılar, insanın başına gelen musibetler, Allah'a giden yolda istikametli duruşun adeta döşenmiş taşları anlamına gelmiştir. Biz bu dersi çıkardık Uhud'dan. Onun için kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Kâlallahu fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İz tus'idûne ve la telvûne alâ ahadin. Uhud Savaşı'nın o en sıkı, sıkı anını anlatıyor. Herkesin kendi canını kurtarma derdine düştüğü o anı hatırlatıyor ve maalesef peygamberin etrafında kenetlenmesi gereken müminlerin düştükleri hatadan yola çıkarak takip ettikleri hedefinde yanlışlarına dikkat çekerek onların kaçtıklarını beyan buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Siz diyor öyle bir duruma geldiniz ki yükseklere tırmanmaya başladınız. Savaş meydanını terk etme durumuna geldiniz. Canınızı kurtarma pahasına peygamberi koruma vazifenizi bir anda unutuverdiniz. Oysa bu Rabbül Alemin'in kabul edeceği bir durum değildi. Oysa onların canları pahasına peygamberi korumaları gerekiyordu. Fakat insan dağılmaya dursun, müminlerin güçlü birliği zaafiyete düşmeye dursun, artık onanmaz, yol yerine yollar açılmış olacaktır maalesef. Ve o yollara girdiğimizde istikametli yolun maalesef o ikramından, o faydasından, o kuvvetinden mahrum kalmış oluruz. İşte bunların başına gelen buydu. Onlar kendi hatalarını maalesef bedelini öderlerken İslam toplumuna, İslam ordusuna da ödettiklerinin farkında bile değillerdi. Ve onlar kendilerini kurtarma adına Kur'an-ı Kerim buyurduğu gibi اِذْ yükseliyordunuz, çıkıyordunuz, tırmanıyordunuz. وَلَا تَلُونَ عَلَى أَحَدٍ Dönüp arkanıza bakacak mecaliniz bile kalmamıştı. Sizi çağıranlara dönecek, cevap verecek durumda bile değildiniz. Uyarılara artık kulaklarınız kapanmıştı. Yüreklerinizin açık olması bir şey değiştirmiyor. Fiziki durum apaçık ortadaydı. Evet, siz kaçıyordunuz.
Çünkü zihinleriniz berrak değildi. Çünkü inancınızın gereğini yerine, yerine getirmekten ziyade siz sebeplere sarıldınız. Sebeplere sarılınca Rabbinizle olan rabıtanız zayıfladı. Zayıflayınca da o zaafınızdan faydalanan sadece ve sadece şirk toplumu oldu, şirk ordusu oldu ve dağılmaya yüz tuttunuz. Ve Resulü yed'ukum fi uhrakum. Siz kaçıyordunuz da peygamber hala savaş meydanındaydı. Cihat meydanındaydı. O savaşıyordu. O kendi ümmetini koruma, düşülen yanlıştan çıkma, bunu telafi etme pahasına kendini ortaya koyuyor, canını ortaya koyuyor. Çünkü seslenmesiyle hedef haline gelmesi aynı anlamı taşıyordu maalesef. O kendi canını kurtarma derdine düşmemiş, dağılmakta olan ümmetini kurtarma adına kendi canını tehlikeye atıyordu. Kendi peygamberlik makamının gereğini yerine getiriyordu ve sesleniyordu onlara gitmeyiniz diye. Peygamber burada nereye gidiyorsunuz diye. İşte bu sesleniş acı bir sesleniştir. Dağılmaya yüz tutmuş yüreklerin toparlanması adına peygamberin kendi hayatını ortaya koyduğu andır bu an. Kulak vermeleri gerekiyordu. Oysa duyacak durumda bile değillerdi. Ve Resulü yed'ukum fi uhrakum fe asabakum gammen bi gammin. Hüzün içerisinde hüzün gelip sizi buldu, isabet etti. Üzüntüler dalga dalga, dalga gelip zihinlerinize, yüreklerinize ulaştı. Yüreğinizle kucaklaştı hüzün. Bağrınızı yaktı adeta. Çünkü umudunuzu yitirdiniz. Zafer ve galibiyet amacını yitirdiniz siz. O zafer sevincinin yerini hüzün kapladı. Yürekler hüzün sarmalında kaçışma halindeydi. Kaçışıyordu adeta. Kendini kurtarma pahasına. Peygamberin sözünü bile işitecek durumda olmayan zavallı bir tablo sunuyor bize. Bizim zavallılığımızı anlatıyor. Bizim acziyetimizi anlatıyor. Bizim böyle bir durumdaki tavrımızın ne kadar aciz, ne kadar olumsuz olduğuna parmak basarak ikinci bir durumda takip etmemiz gereken yolu bize gösteriyor aslında bu ayet-i kerimeler. Gammen bi gammin likey la tahzenu ala ma fatakum. Hüzünle yüreğinizi dağladık. Alışmalıydınız buna.
Zaferlerin tatlı tatlı gelmeyeceğini bilmeniz gerekiyordu. Peygamberin aranızda olması, Allah'ın size direkt yardımcı olması, yardım etmesi, görünmeyen ordularla size destek vermesi sizi biraz şımarttı galiba. Siz zaferlerin haklı olduğunuz inancıyla gelip sizinle buluşacağını zannediyordunuz. Öyle ya, peygamber aramızda daha ne olsun ki? Biz kusur işlesek bile, biz hataya düşsek bile, biz sorumluluğumuzu yerine getirmesek bile, biz verilen görevin gereğini yerine getirmesek bile hiç önemli değil. Oluşan algı bu. Nasıl olsa peygamber aramızda, hiç peygamberin komandanlığındaki bir ordu yenilir mi? Hiç Allah adına yola çıkmış bir ordu yenilir mi? Algısının yanlışlığını size göstermeyi diledik. Bunu tatmanız gerekiyordu. Yenilgiyle gelen zaferlerin özelliklerini bilmeniz gerekiyordu. Fiziki zaferlerin her zaman kazanç olmadığını bilmeniz gerekiyordu. O açıdan bu kaybettiklerinizin sizin üzerinizde bir ders bırakması gerekiyordu. Hayatınıza müdahale edip geleceğe yönelik ibret tablosu sunması gerekiyordu. Onun için bir daha karşılaştığınızda tecrübe sahibi olunuz diye size bu azabı tattırdık. لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا, üzülmeyesiniz diye, عَلَى مَا فَاتَكُمْ, kaybettiklerinize üzülmeyesiniz diye, alışasınız diye. İmtihan sahasıydı yeryüzü. Bazen galip gelecektiniz, bazen yenilecektiniz. Ama Müslümanlar, ama müminler, ama Allah'ın kulları, ama peygambere tabi olanlar asla ve asla yenilmeyeceklerdi. Fiziki yenilgilerin bile zafer olduğunu bilecekti. Her kazancın zafer olduğunu bilmeleri gerekirdi. Zira ümmet bunların bilinciyle şekillenecekti. Bunların getirisiyle yönlenecekti. Bunların oluşturduğu ilkelerle evrensel dünyanın inşasına başlayacaktı. Bu açıdan çok önemliydi. Onun için yenilmelerini, yenilmeleri gerektiğini Yüce Rabbimiz diledi. Onun muradı buydu ve murat tecelli ediyordu. وَلَمَا أَصَابَكُمْ, hem kaybettiklerinize üzülmeyesiniz diye hem de size isabet eden bu acıya üzülmeyesiniz diye. Allah'ın size bu acıyı tattırması, sizi yalnız bıraktığı, sizden küstüğü, sizden yüz çevirdiği anlamına gelmiyordu. Allah sadece bir ders vermeyi dilemişti ve Allah'ın muradı, Rabbimizin takdiri tecelli etti o kadar.
Dedik ya, yenilgiyle gelen zaferlerin bir ders olarak İslam ümmetine acı bir tecrübeye dönüşmesi gerekiyordu. Ve onların şahsında bu eğitim modeli şekillenmiş oldu, sadece o kadar. Bilmelisiniz ki zaaflarınız, hatalarınız, kusurlarınız, insani olarak acziyetiniz yenilgilere sebebiyet verebilmektedir. O açıdan sadece iman etmiş olmanız, sorumluluklarınızdan kaçınmanız zafer için yeterli değildir. Herkes görevini en güzel şekilde ifa edecekti, icra edecekti. İşte bu ders verilmişti. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah hepinizden haberdardır, hepimizden haberdardır. O halde yaptıklarınızı sorgulayın demeye getiriyor. Neden yenilginizi, yenilginizin faturasını başka sebeplere dayanarak bulmaya çalışıyorsunuz ki? Herkes kendine bakmalıdır. Bu savaşın yenilgisinin faturasını herkes kendi nefsine kesmelidir. Bugün İslam ümmetinin içinde bulunduğu tabloda bu gerçekten başka bir şey haykırmıyor muhterem kardeşlerim. Herkes kendi nefsini sorgulamalı. İslam ümmetinin düçar olduğu bu acı tablonun bizimle ilintisi nedir diye herkes kendi nefsine sormalıdır. Bireysel bir sorumsuzluk İslam ümmetinin tamamını etkilemektedir. Bu böyle bilinmelidir. Biz vücudun azaları gibiyizdir. Renklerimiz, dillerimiz, coğrafyalarımız farklı olsa bile bizim kalbimiz aynı iman gücüyle çarpmaktadır. Bizim gözyaşımızın rengi aynıdır. Aynı acıları çocuklarıyız. Aynı acıları paylaşıyoruz ve aynı acıya matuf bir şekilde gözyaşı döküyoruz. O halde herkes kendini sorgulamalıdır. Vücudun herhangi yerindeki bir ağrı sebepleriyle irdelendiğinde bireysellikten uzak bir sonuç ortaya çıkacaktır. Çünkü vücudun organları, tüm azaları ilintilidir. Merkezi bir güç etrafında yönetildiğinden dolayı bağımsız hareket etmesi söz konusu bile değildir. Dolayısıyla biz insanlar da İslam ümmetinin içine düştüğü durumu irdelerken kendi nefsimizi azat etmemeliyiz. Kendi kusurlarımızı ırak tutmamalıyız bu gerçekten. Dünyanın öbür ucunda müminlerin başına bir şey gelirse bunun müsebbibi olarak oturup ağlamalı, kendimize çeki düzen vermeli ve onun izalesi için her ne gerekiyorsa elimizden geleni fazlasıyla yapmalıyız. İşte ayetin vurguladığı budur. Bizim çıkarmamız gereken ders budur. On üçüncü Allah Buyurdu ki Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Bimâ ta'melûn, bütün yaptıklarınız, gece yaptıklarınız, gündüz yaptıklarınız, amaçlarınız, tutkularınız, tasavvurlarınız, ihmalkarlıklarınız, her neyse, her bunun adına ne varsa bütün bunlar Yüce Rabbimizin kudreti uhdesindedir. Allah bunu bilmektedir. Allah bildiği için takdirini ona göre yapmaktadır. Fakat siz bilmiyor gibi davranıyorsunuz. Siz peygamberin içinde bulunduğu bir ordunun yenilgisinin faturasını neredeyse peygambere keseceksiniz haşa. Başka sebeplere dayandıracaksınız. Peşine söyleyelim ki bunun müsebbibi sizsiniz. Size verilen görevi yapmadığınız içindir. Şimdi kaçıyorsunuz öyle mi? Yakışık alır mı bir durum? Oysa bundan bir ders çıkarsanız o zaman Allah'ın affedici kudreti sizin de üzerinizde mutlaka tecelli edecektir. O halde Allah'ın bildiğini kendi nefsi için kul da bilmektedir. Allah'tan saklayamadığını kendinden de saklamamalıdır ve itiraf etmelidir kendi iç dünyasında. Kendi kusurlarını, hatalarını, sorumsuzluklarını, tembelliklerini ve görevden kaçma adına dünyalık arzularına bir gem vurarak, onların önüne bariyer döşeyerek sadece ve sadece Allah'a ve Resulüne olan sadakatini mutlaka mutlaka ortaya koymalıdır. İşte Rabbimizin buyurduğu budur. Bu gerçek ışığında Uhud Savaşı'nın her anı hakikaten ümmet için önemli bir tecrübe sahnesidir. Algıların oluşmasında, beyinlerde muhteşem imajların oluşmasında, hedefe yönelik yol haritasının belirlenmesinde, müminlerin birbirleriyle kenetlenmesinde, müminlerin hedefe giderken takip etmeleri gereken metodun oluşturulmasında Uhud'un apayrı bir yeri vardır. Çünkü yenilgiyle gelen bunca işareti, bunca delili, bunca zaferi barındırıyordu. Şeklen zafer değildi, zahiren zafer değildi ama batınında zaferler vardı. Batınında yenilgi yoktu. Eğer fiziki bir zafer elde edilmiş olsaydı, Kur'an-ı Kerim'in arka arkaya sıraladığı bunca delilden, bunca yöntemden, bunca incelikten mahrum kalacaktık. Oysa da onlara ulaşmanın tek yolu vardı, o yenilgiyle tanışmaktı.
Tıpkı som altının kendi curufundan ayrılması için ateş potasında eritilmesi gibi. Ateşi görmediği müddetçe bağrındaki temiz sof, saf altını ortaya çıkarmayacaktı. Tıpkı bir tohumun bağrında ki güzelliklerin ortaya çıkması için yerin karanlıklarıyla buluşması gibidir. Eziyet çekmesi gibidir. Güneşten, iklim şartlarından eziyet çekmesi gibidir. Karanlıkta kalmasından, eziyet çekmesinden inşirah eden o büyük nimetin ortaya çıkışı gibidir. O halde yenilgi gibi gözüken, zahirde yenilgi olarak bilinen nice zaferler vardır. İşte bu zaferlerin en önemlilerinden bir tanesi de şüphesiz ki Uhud Savaşı'dır. O halde Uhud Savaşı'nın yenilgisiyle gelen bu nimetlerin farkına varan müminlerin hemencecik kendi kusurlarının farkına varması, Allah'a iltica etmesi, yalnız bıraktıkları peygambere tekrar dönmeleri, özür dilemeleri ve onun davasına, kendisine ve onun bıraktıklarına sahip çıkması gerekiyordu. Ve nihayetinde onlar öyle yaptılar. Onlar belki bir anda peygamberi yalnız bıraktılar ama onlar içten içe peygamberlerini seviyorlardı. Onlar peygamberlerine düşkünlerdi. Onlar peygamberlerine çok kıymet veriyorlardı. Bir anlık hatalarının, kusurlarının bedelini ödemiş olmaları rahmet tecellisi için yeterliydi. Nitekim inen diğer ayet-i kerimelerde Yüce Allah'ın onları affettiğini, hiçbir şey olmamış gibi kaldıkları yerden ama Allah'a ve Resulüne muti bir şekilde devam etmeleri gerektiğini hatırlatıyordu. O halde müminlerin hataları ve kusurları onları hedeflerinden alıkoymamalıdır. Hedef şaşırtmaya çalışan düşmanın bu eksiklerimiz üzerinden bizi yok etmeye çalışması, psikolojik baskı yapıp bizi utandırarak savaş meydanından, cihad meydanından, er meydanından hedefe giden o kutsal yoldan alıkoymaya çalışması oyununa gelmemeliyiz. Kusurlar bize aittir. Günah işlemiş olabiliriz. Kusurlarımız olabilir, hatalarımız olabilir. Fakat Rabbimize iltica etmemiz gerektiğini de biliyoruz biz. O hatalarımızdan vazgeçmeyi bildiğimiz an Rabbimizin rahmeti de gelip bizimle buluşacaktır. Zira o çok ama çok affedicidir. O açıdan sahabilerin affedilmiş olması Uhud'dan çıkardığımız, çıkarmamız gereken bir diğer ders olmalıdır.
Günümüzde müminlerle kardeşliğimizde sıkıntılara, kusurlara takılmamamız gerektiğinin altını çizmiş olmuyor mu Kur'an-ı Kerim? Bu açıdan muhterem kardeşlerim, affedici olmalı, kusurlardan ders çıkartmalı ama işlenen kusurları takıntı haline getirip de kardeşlerimizden yüz çevirmemeliyiz. Yüreğimizdeki sevgiden onları yoksun bırakmamalıyız. Kardeşlik bugünler için vardır. Kardeşlik zor zamanlarda birbirimize sahip çıkmamız gerektiğini hatırlatıyor bize. Kardeşlik onun için vardır. Rahat zamanlarda kardeş, zor, zor zamanlarda kalleş olmamamız gerektiğini hatırlatmıyor mu bu ayet-i kerimeler bize? Evet, onları hatırlatıyor bizlere muhterem kardeşlerim. Sadakallahul aliyyul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.